Merhabalar. Merhabalar. Bugün küçük bir şey deneyeceğim. Hatta çok beğenirseniz bunun devamını da getirebilirim. Bugün e, ben <laughs> bak yine dedim. Konuşmalarımda çok duraksadığım E, A, I, I falan M, A, H, A, şey falan dediğim gibi güzel böyle akıcı konuşamıyorum. Bugün bunu düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğiz? Böyle başımdan gelen şeyleri, başıma gelen şeyleri, günlük şeyleri bir şekilde anlatacağım. Videoda asla oynama yapmayacağım bu arada. Hani kesik yapıyorum ya normalde, böyle kesiyorum ya videoları ve derken şöyle falan oluyorum. O bu videoda olmayacak. Çünkü E, A, I, I falan fistan dediğim an videoyu kapatacağım. Şuradaki titremeye tıklamayın. Şimdi gündelik şeylerden bahsetmeye başlıyorum. Pazar günü gittik telefonu al. Bu arada arkadaşlar lütfen beni takip edin, abone olun. Siz yaparsanız, hatta bunu da beğenirseniz çok hoşuma gider ve devamını çekerim. Bunu bir çocukta görmüştüm. Ee,